Şimdi ne yapıyoruz? Çok sevgili diyetisyenimize bağlanıyoruz. Derya Kuşdemir canlı yayın konuğumuz. Bugün yaşlılıkta beslenmeyi konuşacağız. Çünkü önemi çok büyük. Derya Hanımcığım merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ediyoruz. Yaşlılıkta beslenmenin önemi bir başka oluyor herhalde, değil mi? Siz bunu şimdi daha iyi açıklarsınız.
Evet.
Yaşlılık döneminde beslenmesi bir hanımefendinin veya beyefendinin nasıl olmalı?
Yaşlılık döneminde aynı diğer yaş gruplarında olduğu gibi aslında yeterli ve dengeli beslenmemiz gerekiyor. Yani karbonhidrat, protein, yağ, vitamin, mineraller, lifler hepsi dengeli bir şekilde alınması gerekiyor. Bunlar hem hücrenin yapısını oluşturmuş oluyorlar, hücrenin yenilenmesini sağlıyorlar, bağışıklık sistemimizi güçlendiriyorlar, kas kütlesini korumak için faydalı olmuş oluyorlar. Yaşlılar bunu nasıl başarabilir? Mesela gün içerisinde süt ürünlerine yer verebiliriz. Örneğin peynir, yoğurt, çökelek, bunlar beslenme programımıza dahil edilebilir. Et, tavuk, balık bunlar kas kütlesini koruması için gerekli olmuş oluyor. Balık özellikle hafızayı da korumaya faydalı olmuş oluyor. Yumurta tercih edilebilir. Kırmızı ette biraz dikkat etmemiz lazım. Çok fazla kırmızı et tercih etmeyelim. Yine yaşlılık döneminde sindirim sistemi yavaşlayacağı için liften zengin beslenmek gerekiyor. Haftada 2-3 defa kuru baklagiller tercihler arasında olabilir. Meyve, sebze tüketimi arttırılabilir. Yağlı tohumlardan faydalanabiliriz. Şeker ve tuzda dikkat etmemiz gerekiyor. Çok fazla şekerli, tuzlu besinler tüketmemek lazım. Yaşlılarımız biliyorum bisküvileri falan çok seviyorlar ama bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü içerisinde doymuş yağlar da çok oluyor. Doymuş yağlar oda ısısında katı dediğimiz yağlar oluyor. Mesela çok fazla margarin tüketmemek lazım ya da paketli gıdalara dikkat etmek gerekiyor burada. Bir de kompleks karbonhidratlar daha çok tercih edilmesi gerekiyor. Bunlar da mesela tam tahıllı ekmek mesela ya da bulgur, tam tahıllı makarna, bu tarz besinler tercih edilirse daha iyi olur.
Peki siz mesela bir diyetisyen olarak yaşlılıkta en çok karşılaştığınız sorun nedir? Yani işte gençken metabolizma çok hızlı çalışır derler, bir yaştan sonra kilo veremiyoruz derler ya, bunun bir etkisi var mıdır?
Evet, metabolizma yaş arttıkça tabii yavaşlar. Hatta menopoz döneminden sonrası daha da yavaşlayabilir. Bir de yaşlılarımızda özellikle mesela sindirim, emilim yavaşlamış olur. Tat alma duygusu, koku alma duygusu azalır. Diş kayıpları, iştahsızlıklar olabilir. Burada yaşlılarımıza en az 3 öğün yapmaları tavsiye ediliyor. Az az sık sık beslenirlerse sindirim daha iyi olmuş olur. Sindirime yardımcı olmuş oluruz. Bir de iyi çiğnemek gerekiyor. Yaşlımızda çiğneme sorunları varsa o zaman mesela meyveyi, sebzeyi pişirerek tercih edebilirler. Örneğin şekersiz kompostolar tüketilebilir.
Yine iştahı açmak için yaşlarımız yalnız değil de ailecek bir sofrada beslenilebilir. Masalar iştahı açacak şekilde hazırlanabilir. Ya da fiziksel aktivite yine sindirime destek olur, iştahı açar ve kalp damar sağlığına da iyi gelmiş olur. Bu şekilde bunlara dikkat edilebilir.
Evet, çok güzel anlattınız Derya Hanımcığım. Bir de yaşlılık döneminde bazen kas erimesi de oluyor. Tabii bu hiç istemediğimiz bir şey. Kas erimesini engellemek için özellikle nasıl beslenmeli belli bir yaş üstü kişiler?
Evet. Şimdi kas erimesi tıp dilinde sarkopeni dediğimiz rahatsızlık. Hani burada fiziksel aktivite yine oldukça önemli. Hatta şimdi biz gençler bile 30 yaşından sonra hani her sene %1 oranında kas kütlemizden kaybederiz. Şimdiden hani tedbir almamız gerekir. Bu nedenle fiziksel aktiviteyi yaşam tarzı halimize getirmemiz gerekiyor. Yaşlılar da mesela haftada birkaç defa 30 dakika şeklinde yürüyüşlere çıkabilirlerse çok daha iyi olur. Böylece o kas kütle kaybını, kas fonksiyon kaybını hani korumuş olurlar. Bir de beslenme de burada oldukça önemli. Hani kas kütlesini kaybetmeyecek şekilde protein tüketimine dikkat etmek lazım. Hani protein tüketimi nasıl olması gerektiğini bilmiyorlarsa bir beslenme uzmanından destek alabilirler. Böylece hani kas kütlesini koruyan bir beslenme programı ya da kas kütlesini hatta arttıran bir beslenme programı hazırlanabilir.
Evet, kaslarımız çok önemli. Onları korumak adına da gençken esasında bu aktivitelere, spora başlamamız gerekiyor.
Evet.
Bir de tabii ki su içimi nasıl oluyor? Belli bir yaştan sonra sanki su içmeyi tamamen unutuyor yaşlılarımız. Bana öyle geliyor. Su içimi nasıl olmalı ve ayrıyetten mesela vitamin, magnezyum takviyeleri verilmeli mi?
Evet. Şimdi susama duygusu dediğiniz gibi yaş arttıkça hani onu da kaybediyorlar. Bu nedenle dehidrasyona neden olabiliyor. Bir de sık idrara çıktıkları için de toplam vücut suyu da azalabiliyor yaşlarımızda. Bu nedenle en az 2 litre su içmeleri gerekiyor. Bu da ortalama 8-10 bardak oluyor. Suyu sıvıyla karşılayamıyorlarsa en azından mesela ayran, cacık mesela böyle sıvı besinler tüketerek örneğin çorba ya da taze sıkılmış meyve suları ile sıvı tüketimi hem destekleyebilirler hem de bunların besin öğelerinden faydalanabilirler. Vitamin, mineral takviyesi gerekiyor mu dediniz. Burada kan tahlillerine bakmak gerekiyor. Hani yetersizlikler varsa o zaman muhakkak takviye gerekir ama yetersizlik yoksa, yeterli besleniyorsa kişi o zaman aslında gerekmez.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Derya Kuşdemir, sevgili diyetisyenimiz bağlandı.
Rica ederim.
Bize çok önemli bilgiler verdiniz. Derya Hanım, bir sonraki programda inşallah tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Selamlar, sevgiler bizden.
İnşallah. Görüşürüz. Sizler de. Güle güle.
Sağ olun. Güle güle. Evet sevgili seyircilerimiz, yaşlılık dönemi önemli bir dönem. Tabii ki yapacak bir şey yok ama en iyi şekilde geçirmek için de sağlıklı beslenmek çok önemli. Bunu öğrenmiş olduk bugün de.